Havalimanında eve Amerika askeri ateş açtı. Taliban ateş açtı. 5 kişi öldü. o kardeşinin, o kavga'nın arasında kaldık. Daha iyi uçağına uçağını Dönmek için e, şeyde havalimanında bir Afgan'a e, ücret verip eve güvenli bir şekilde döndük. Bizim güvenliğimizi bir Afgan sağladı. Hiç tanımadığımız bir Afgan. Ona da ama güvenemezdik. Yani burada hiçbir güvenliğimiz yok. Şu an yanımızdaki insanlara bile güvenemiyoruz. Yeme içmemizi bir Afgan gidip alıyor ama hani ne olacağı belli değil. Bize yemek getiren insanları bile tanımıyoruz. Peki dönüş konusunda herhangi bir yetkiliye ulaşabildiniz mi orada Büyükelçilik veya konsolosluğa? Burada konsolosluk ve elçiliğe ulaşıyoruz. Biz burada bekliyoruz. Sadece dedikleri tek şey bekleyin yetişemiyoruz. Çok yoğunuz. Buradan, burada tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. burada çok kötüyüz. Ee, biz Mert Yamaç'la biz sadece 20 yaşında bir Türk vatandaşıyız. Bu yaşadıklarımız gerçekten çok zor. Ee, çok korkuyoruz. Lütfen bizi buradan güvenli bir şekilde alıp kurtarmalarını bekliyoruz. Ve tek istediğimiz burada güvenliğimizin sağlanması. Sağ salim Türkiye'ye dönmek. Kızımla WhatsApp'ta görüşüyorum çok şükür. Yani sesini duyabiliyorum. Ama gerçekten... Ve hem o hem biz yaşadıklarımızı anca Allah biliyor bir biz biliyoruz gerçekten o orada sürekli korku içinde titreme içinde psikolojisi bozuldu arıyor sürekli anne beni kurtarın anne yok mu bir haber anne kime ulaştınız lütfen bizi buradan aldırın çok zor durumdayız diyor. Biz de gerçekten bak yetkililere ulaşıyoruz Allah razı olsun herkese ulaşıyoruz herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor ama sonuçta. Şu an bir şey yok, bir haber gelmiyor. Evet. Sadece bilgilerini alıyorlar, e, arıyorlar bizi. İsimlerini alıyorlar, bilgilerini alıyorlar. Sesimi gerçekten Cumhurbaşkanı da duysun, bütün dışişleri bakanı olsun, bütün bakanlıklar olsun. Kızımın bir an önce getirilmesini istiyoruz. Gerçekten kızım orada masur ve çok korkuyor. Daha henüz 20 yaşında. <laughs> Biz de biz de burada çok korkuyoruz. Gecemiz gündüzümüz kalmadı artık. Ne uyuyabiliyoruz, ne yeme içmemiz var. Yani nasıl yaşadığımızı şu an bilmiyoruz. Ciğerimiz yanıyor yani gerçekten. Kızıma ulaşmalarını ve bir an önce tek kızım değil. Orada kalan bütün mağdur olan bütün Türk vatandaşlarının getirilmesini istiyoruz Türkiye'ye. Kızım şu anda Afganistan'da Kabil'de emşiro olarak çalışıyor orada. İş icabı çalışıyor. İşte şu anda kendisi Kabil'de mahsur durumda kaldı yani geri gelemiyor işte işte yani yardım talep ediyoruz yani Türkiye'den büyük devlet büyüklerimizden biz de öyle beklemedeyiz şu anda yani. Peki kızınız ne zamandır orada hani e, üç, kaç, ne, kaç zamandır orada? Üç iki buçuk üç aydır kendisi orada zaten. Bayramda gelmişti izne. Bayramdan sonra tekrar geri döndü. Hı hı. Ve zaten şu anda işte daha sonradan Taliban'ın oraya müdahale ettikten sonra kızımın da orada mahsur kaldı yani. yani. Gelemiyor şu anda. Whatsapp'tan sadece konuşabiliyoruz işte. Arada bir internet gidip geliyor. Yani devlet bilgilerimizden yani yardım istiyoruz.